Arkadaşlar Benim Hobi Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere arkadaşlar biberleri biz nasıl kurutuyoruz onu göstereceğiz. Ee, annem burada arkadaşlar yapmış bulunuyor. Bakın sizler için gösterecek nasıl kuruttuğunu.
Bunların yeşilleri, bunlar daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben genelde bu biberlerin dolmasını daha çok seviyorum. Bunları daha güzel olur. Bundan daha lezzetli oluyor. Ben karışık yapacağım. İkisini karışık kurutacağım. Böyle. Bunlar çok inceler. Ee, bunlar bunlar da özellikle seçtim biberlerin içinde. Yeşilli olanlarını. Bunlar daha lezzetli oluyor dolmada ve ben çok seviyorum.
Güzel oluyor arkadaşlar gerçekten, kapya olsun.
Aynen.
Ee, zaten Antep yöresinin arkadaşlar kuyruk yağıyla kapyadan yapmış oldukları dolmalar efsanedir. Bilen arkadaşlar için.
Bilmiyorum.
Ağızlar sulandı bilmeyenler. <laughs>
<laughs>
Şu an arkadaşlar canım çekti. Ama umarım inşallah Antep'e de gideriz. Hemen kötü olanları ayırıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bunlar organik arkadaşlar. Köy pazarından aldık hep biz bunları. Köy pazarında da e, fazla fenli gübre kullanmıyorlar. Ahır gübresi kullanıyorlar. O yüzden bir kat daha lezzetli oluyor.
Daha önceki videolarımızdan arkadaşlar biber e, videomuza denk geldiyseniz eğer orada da görebilirsiniz. Maşallah çok verimli ürünler alıyorlar köylüler.
Aynen. Çünkü şey ahır gübresi kullanıyorlar.
Bir de bu sene çok fazla dikim yaptıkları için arkadaşlar ucuza da almış olduk biz.
Aynen, aynen. Şey dört kilosunu on liraya falan aldık. beş kilosunu, beş kilo patlıcanı on liraya aldık.
Aynen.
Yani bayağı.
Köy ürünleri çıkmadan önce burada biberler de beş liraydı ama şu an iki liraya, üç liraya, acı biberleri e, normalde on lira diyorlar ama köy pazarına geldiğimiz zaman bir de biz geç gidiyoruz.
Bir de köy aynen.
Orada dört liraya, üç liraya, beş liraya bulduk üç haftada.
Aynen.
Herhangi bir delik
Hayır, bunda hiçbir şey yok.
herhangi bir delik açmıyoruz arkadaşlar. Direkt sadece içindeki çekirdekleri çıkartıp e, kafa kısmını alıyoruz.
Aynen. Aynen. Ya bunu şey de yapabilirsiniz. Ee, Hmm, dolaba bu şekilde doldurup da koyabilirsiniz. Buzlu şeklinde tencereye dizip pişirdiğinizde de aynı lezzeti şey yapıyor, veriyor.
Veriyor.
Hiçbir değişiklik olmuyor. Ben bunları kurutacağım çünkü karnıyarık falan koyacağım dolaba. O yüzden
Dolapta yer kalmıyor. Zaten dolapta yeşil fasulye koyuyorsun. Ondan sonra etler zaten doluyor.
aynen.
Ee, kabak çiçeği koyuyorsun, sarma koyuyorsun derken o dolap bir doluyor arkadaşlar.
Aynen.
Ama annem biberleri de dolaba koyuyor. Özellikle kışın yemekte kullanmak için.
Bunları e, bu hafta aldıklarımızı kurutacağım. Haftaya da alacağım. Doldurup böyle hazır e, olaraktan hazırlayacağım. Hemen hiç haşlamaya falan gerek yok. Bu şekilde. Domates dolması falan da güzel oluyor. Doldurup dolaba koyduğum zaman. Hemen buzuyla, ben erimesini falan beklemiyorum. Direkt buzuyla tencereye diziyor. Üstüne de bir tane tabak koyuyor. Böyle kısık ateşte pişiyor. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Zaten e, kabak falan şeysini bozmuyor dolapta. Özelliğini. Dolmalar, onlar. Bazıları koku yapıyor ama bunlarda ben hiç öyle bir şeye rastlamadım. Bunlar çok güzel oluyor. Kapaklarını da atmayacağım arkadaşlar. Üstünde kurusunlar.
Bakın şöyle göstereyim.
Biraz renk cümbüşü oldu.
Her renkten var arkadaşlar ama gerçekten hem renk olarak hem sunum olarak çok güzel oluyor.
Aynen.
Bir de her e, hepsinin, her biberin tadı farklı oluyor. Bu da her e, yemekte yapmış olduğumuz o hepsini bir arada yaptığımız için herkes istediğinden ya da hepsinden de tadabiliyorsunuz aynı anda. O yüzden güzel oluyor. Burada yine birkaç tane kaldı. İçinden de arkadaşlar küçük küçük çıkmaya başlamış.
Artık e, bir iki haftaya kadar da köy pazarı da biter bizim burada. Yavaş yavaş azalmaya başlamış. Çünkü ne dedi, koyu olduk dedi geçen.
E, saplarını yolmuşlar o şeyleri. Hı hı.
Biberlerin mi? Biberler dedi bitti dedi. Artık yolduk dedi.
Artık yolmaya başladık dediler.
Aynen.
Rengi de çok güzelmiş şu an, sarı, turuncu, yeşil.
Aynen. Hepsi bir arada.
Şimdi arkadaşlar sonuncuyu da yaptı annem ve ipe dizeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar iğnemizi taktık ipimize. Arkadaşlar şimdi ipe dizmeye başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bizim küçük yardım ediyor. Bu şekilde arkadaşlar ipe geçirmiş olduğumuz biberlerimizi kurumaya bıraktık. Bakın şöyle göstereyim. Biberler arkadaşlar bu şekilde kurumaya bırakıldı. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar aşağıya yorum atarsanız daha çok etkileşime geçeriz. Böylece bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.